Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Katip. <clears throat> Sayın Başkan, değerli vekiller, sevgili halkım. Konu başlığım adı altında konuşmaya başlamadan önce bugün hem taksicilerle yapmış olduğum bir konuşma sonrasında hem de gelen telefonlar üzerine <clears throat> bu cuma günü konuşulmaya devam edilecek olan bir kaçak taşımacılık yasası vardır. Taksiciler bu yasanın bakanlık tarafından, Ulaştırma Bakanlığı tarafından geri çekileceğine dair duyum aldılar. Kendi adıma söyleyeyim, sakın ola öyle bir hatayı yapmayın. Çünkü gerçekten taksiciler çok sıkıntılı günlerden geçmektedirler ve tabii bunu ben gelecek hafta taksicilerin sorunları ve Mağusa taksicilerinin mesajı adı altında bir konuşma da yapacağım. Bugün için ise konu başlığım eşekler. Dolayısıyla eşekleri konuşmak istiyorum. Bizim bölgeyi konuşmak istiyorum. Zaten benim derdim hep esas da İskele Karpaz. Ama buradan tekrar söyleyeyim. Sayın Ulaştırma Bakanı, komite uzlaştırma yeri değildir. Uzlaştıracaksan taksicilerle kasinocuları kendi bakanlığında uzlaştır. Yasanın yürümesini ve bir an önce buraya gelmesini sağlamakla mükellefsiniz. Bakanlığınızın görevi budur. Yoksa VIP müşterileri 3 tane taksiyle de taşıyamazsınız. 23 tane taksiyle de taşıyamazsınız ve peronda bekleyen, sırada bekleyen taksiciye 53. sırada yer gelmemesi gerekir, sıra gelmemesi gerekir. Bu konuyla alakalı sıkıntılar varsa işte o hükümetin dediği biz 5 yıllık kalkınma planı hazırlayacağız adı altında yaptığı konuşmalardan bir tanesi de belki de budur. Taksiciler belli bir zaman içerisinde taksilerinin kalitelerini yükseltmeleri gerekir. Ancak %58 faizle değil ve elbette ki 200 bin dolar kaybeden bir müşteriye de benim gibi 2000 model Toyota Corolla'yla gidip karşılamakla da değil. Dolayısıyla evet burada bir şey ister ama bu kaçak taşımacılığın da bir an önce son bulması gerekmektedir. Çünkü üniversitelerde yabancı dil konuşan herkes, yabancı dil konuşan herkes taksicilik yapmaktadır havaalanında sevgili dostlarım.
Konuşacaksan gelirim. Takip edeceğim, hiç merak etme.
Hem de herkes.
Sami çıktığında geleceğim.
Bravo. Ve bu taksiciler gerçekten büyük sıkıntılar içerisindedir. Haftaya konuşacağım demiştim, dedim ve konu başlığıma gelince. Konu başlığıma gelince eşeklerin vurulmasını kesinlikle kınıyoruz. Vuranların da cezalandırılmasını istiyoruz. Ancak eşeklerin korunması devleti yöneten hükümetlerin kontrolündedir, elindedir ve öyle olması gerekir. Şimdi <clears throat> sevgili halkım, değerli vekiller, şunun altını çizmek istiyorum. Son 5 yılda eşekler için İskele Karpaz bölgesinde hiçbir şey yapılmadığını, aksine bu olayın üstüne üstüne, yani bu vurulma olayının üstümüze üstümüze geldiğini bölge halkı olarak çok net bir şekilde gözlemlemekteyiz. Nedir mesela? 2013'te yeni seçilmiştik ve yine bizim bölgeden o günlerde Demokrat Parti'den olan bir bakan oraya TC yardım heyetinin de katkılarıyla bariyerle çevrili bir yer yapıldı, gerçekleştirildi. Buraya 14 tane daha işçi alındı. Ancak bu bariyerlere 4 tane kapı bıraktınız. Bu kapıların ikiye indirilmesi gerekir. Oralara birer konteyner konup oralarda bekçilerin görev yapılmasının sağlanması gerekir. Yapmadınız. Yine bu milli parkın içinde iki tane çoban var. Bir Rum, bir Türk. Polis müdahale etmeye kalktığı vakit Cumhurbaşkanlığından ararlar, Başbakanlıktan ararlar, İçişleri Bakanlığından ararlar ve polisin bu iki tane çobanı Milli Parkın içinden çıkarmasını bugüne kadar engellediniz. Peki ne yapılması gerekir? Oralarda 1500 dönüme yakın arazi var sevgili dostlarım. Halk diliyle hayvan gibi bir de traktör var. Tarım Bakanlığı'nın orada yahut da Çevre Bakanlığı'nın, pardon Tarım Bakanlığı'nın değil, seni gördüm de öyle geldi. Çevre Bakanlığı'nın 4x4 bir de traktörü var orada. Ama oralarının ekilmesi gerekir. Ne ekilecek? Vigo ekilecek, ne ekilecek? Havetla ekilecek, ne ekilecek? Nohut ekilecek, ne ekilecek? Buğday ekilecek, arpa ekilecek. Peki oraya fon ayırdınız mı? Para koydunuz mu? 5 yılda aynı adam aynı bakanlığı yapar. Milim yatırım yapmadı. Milim.
Dışarı çıkan hayvanları köy halkı çift taraflı kovmaya çalıştı. Nereye kovmaya çalıştı? Bize doğru, yani Yeni Erenköy'e doğru. Yani 22 kilometre uzağa. Geldi mi bu eşekler Yeni Erenköy'e? Geldiler. Geldi mi bu eşekler Yeşilköy'e? Geldiler. Geldi mi bu eşekler Ziyamet Köyü'nün arka tarafına? Geldiler. 4 tane ölümlü kazamız var eşeklerle sevgili dostlarım. Yine bundan 1,5-2 ay kadar önce bir trafik kazasının üstüne vurdum. Ve eşimle birlikte yapmış olduğum bu seyahatte bir eşeğe vuran bir sevgili bölge halkımızdan birisi. Eşek öldü, kendi yaşar konumda. Ama bu sıkıntılar bölge halkı için hep vardır. Peki 5 yılda sözde planladınız, sözde her şeyi yaparsınız, sözde bir şeyler yaptığınızı iddia edersiniz. Bu konuyla alakalı zırnık ilerlemediniz, zırnık. Sorarım size Sayın Bakan, 5000 adet marul ekerseniz ve tam artık kesime ve para kazanma kıvamına geldiğinizde bir sabah marulların yanınıza gittiğinizde ve bir tane marul görmediğinizde acaba ne yaparsınız? Nasıl düşünürsünüz? Neler düşünürsünüz? Peki bu insanlara, oralarda ekim yapan insanlara tıpkı kuraklıkta verilen katkı gibi bir fon ayırdınız mı? Bir miktar para koydunuz mu? Koyabildiniz mi? Bu yönde uğraş verdiniz mi? Hayır. Hayır sevgili dostlarım. Ben geceleri çok seyahat ederim. Zaman zaman da üstlerine denk gelirim. Ama ben kendi kendime bir prensip yapmışım. Akşamları 80 kilometreden fazla sürmem. Köy içlerine girince de 60 kilometreye inerim. Hem Kurova'da karşılaştım. Tam dibinden geçtim, sonra fark ettim. Hem de Dipkarpaz köyünden Yeni Erenköy'e gelirken tam dibinden geçtim ve sonra fark ettim bu eşekleri. Bu eşekler bana göre ölmeyi kesinlikle hak etmez. Öldürülmeyi de hak etmez. Ancak bu insanlara da bir çözüm, bir çare üretmeniz gerekirdi. Bugün eğer Dipkarpaz köyüne giderseniz Hemen hemen her yerde telleme, kendi yöntemleriyle, ucuz yollu telleme yöntemleri gerçekleştirmeye çalışıyor insanlar. Neden? Çünkü sevgili dostlarım, sevgili halkım, buradan söyledim, tekrar söyleyeyim. Seçildiğim zaman da söyledim. O zamanlar Hakan Dinçyürek bakanıydı, çevre bakanıydı. Ve bir seminere beni de çağırdıydı. Söylemiştim o gün. Yine buradan söyleyeyim. Kırmızı takunyalarla yönetilmez, yönetilemez eşekçilik. Yine bu eşekler hakkında şunu söylemiştim. En son cümlemde söylemiştim. Bakanlık uzaktan bakar ama halk da bir şeyler yapar. Keşke yapmasaydı. Keşke vurmasaydı. Ama vuruldular. Yine şunu söyleyeyim. Geçtim Güney Kıbrıs'ta eşeklerle alakalı çiftliklerin oluşu ve onların üzerinden hem para kazanılır hem bir şeyler yapılır. Türkiye'deydim birkaç ay öncesine kadar. Eşek sütünden yapılmış lifli sabunlar vardı. Türkiye'de 70 lira, 60 liraya kadar alabilirsiniz. Geçenlerde KKTC'de de gördüm. 120 TL tanesi. Yani planlama yaparak bir yere gidilebilir, varılabilir. Ama 5 yıl, hani siz 5 yıllık kalkınma planı yapacaksınız ya, ki bana göre onu da yapamazsınız. Neden yapamazsınız? Salah'ı buradan biraz önce dinledim kendisini. Dursun Oğuz'a göre nüfus 470 bin. Başbakan Ünal Üstel'e göre kalabalık. Bana göre 1 milyon 200 bin. Salahi de aynı şeyin altını çizdi. 1 milyon 200 bin. İş dünyasına göre sevgili Çavuş Kelle, iş dünyasına göre bu memlekette 2 milyon insan var. Herhalde sattıkları ürünlerden bunları tespit eder iş dünyası. Benim gibi bir insanla sohbet ettiğinden dolayı değil. Dolayısıyla 2 milyon insan üzerinden yapmanız gereken projeyi bırakın ki sonuca ulaştıramayacaksınız, gidemeyeceksiniz diye düşünüyorum. 5 yılda aynı yerde, aynı makamda, aynı bakanlıkta bulunan adam bu konuyla ilgili hiçbir şey yapmamıştır. Hiçbir şey yapmamıştır. Drone'la bile takip etmediniz. Bala yerine bala gönderdiniz oralara. Ama kimin balasını gönderdiniz bilir misiniz? X yerdeki X yerdeki Hasan'a ait balyaları aldılar. Yine kendi yandaşlarınızdan birine taşıttırdınız ve o kapalı yerlere balaları koydunuz. Sayın Çavuşkelle, bu hayvanlar sade bala yemekle bir yere gitmez. Sürem azalıyor, süreme sadık kalacağım ama bitmeden önce Yeni Erenköy Sağlık Merkezi'ne uğrarsanız ve geriye dönüp raporlar isterseniz Yeni Erenköy'e gelen eşeklerin bir tane çobanımızı hem omuzundan hem de iki parmağını kopararak arpanın üzerine saldırarak hem çocuğu bertaraf etmiştir hem de o arpaları yemiştir. Dolayısıyla bu eşeklerle mücadele etme projesinde bana göre çok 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 geç kaldınız. Ancak bir adım bile atarsanız, yanlışlıkla bir adım atarsanız Karpaz halkına ilaç gibi gelebilir diye ümit ederim, umut ederim. Ama bunu siz yapamayacaksınız, yapmayacaksınız. 2026 yılındaki erken seçimden sonra inşallah biz iktidara geleceğiz ve biz yapacağız. Teşekkür eder, saygılar.